Yeni evliydik, yaşımız çok genç, hiç beklemediğimiz sürprizler, özel harekat, neyin içine girdiğimi o an daha iyi anladım. İşte babasız dünyaya geldi kızım. <laughs> Çok zorlanıyorum, kusura bakmayın. Travma oluyor o yıllar. Ben de çok ağır şartlardı çünkü. Biz o gece arkadaşlarla çok sıcak çatışmanın olduğu gece eşlerden de haber alamıyoruz. Sesimizi çektik. Ay şehadet getirdik. Sabah bir baktım perde yanık. Ev mermi almış. Duvarda mermiyi buldum. Eşimin neler yaşadığını daha iyi anladım. Eşime hep her zaman şey diyordum. Sen çok streslisin. Çok sinirlisin, agresifsin diyordum. Bir kez daha özür dilerim ondan. O zamanlar öyle düşündüğüm için. Öyle olunuyormuş gerçekten de.
Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugün Recep abiyle 3. bölümdeyiz. Recep abi, söz sizde.
Merhaba arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Bugün yanımdaki hanımefendi eşim oluyor. Eşim de Şırnak'taki yaşadıklarını bir sivil vatandaş gözüyle orada neler yaşadığını, arkadaşlarıyla birlikte neler yaşadığını anlatmak istedi. Bugün eşimle birlikte bir söyleşi yapacağız. Daha sonra ben yine kendi anılarımı anlatmaya devam edeceğim. Evet Hatun, biz Gaziantep'ten Şırnak'a tayinimiz çıktıktan sonra seni getirdik, baba ocağına bıraktık.
Evet. Maalesef.
Ondan sonrasını biraz da senden dinleyelim şimdi.
Evet, yeni evliydik. Yaşımız çok genç. Hiç beklemediğimiz sürprizler. Bir il olmuş fazladan. Özel harekat. Neyin içine girdiğimi o an daha iyi anladım. Yeni evlendiğimde Gaziantep'e gelin gittim. O zamanlar daha bir memur hayatı falan. O zamanlar çok işin içeriğini bilmiyordum açıkçası. Ama bir yıl sonra tekrar bebek karnımda hamileyim. Çocuğumla baba evine tekrar geri gittim. Tekrar eşime dedim ki böyle olmuyor. Yani daha yeni tanışıyoruz zaten biz seninle. Sen orada bir hayat, ben burada bir hayat olmuyor. Mümkün değil yani böyle yaşamak imkansız. Tabii eşim de Şırnak şartlarını biliyor ama bana da çok söylemek, anlatmak istemiyor o yıllarda. Bebeğimizin doğmasını bekleyelim dedi. Bir bebeğimiz dünyaya gelsin. İşte babasız dünyaya geldi kızım. Çok zorlanıyorum, kusura bakmayın. Travma oluyor o yıllar. Ben de çok ağır şartlardı çünkü. 3,5 aylık oldu kızım. Şırnak'a gidiyoruz. Biz otobüsle gidiyoruz tabii. O zamanlar arabamız yok. Yaklaşmışız tabii. 24 saatlik bir yolculuk, uzun bir yoldu. Çok yorucu bir yoldu. Şırnak'a yaklaşmışız. Cizre'de falanız herhalde. Uyuyorum tabii. Bebek kucağımda. Küçücük bir bebek. 4,5 aylık bir bebekle yolculuk yapıyorum. Genç anneyim tabii. 22 yaşlarımda falanım o zaman ben de. Eşim beni dürtüyor. Uyuma, uyuma. Ya niye, nasıl uyumam yani? Çok yorgunum. Ama uyumamam gerekiyormuş <laughs> meğersem. Tabii oraya gidince gördüm. Niye uyumamam gerekiyormuş.
Nitekim gittik, sağ olsun orada Şırnaklı bir aile. Eşim ev bulamamış, evinin üzerine ev yaptırmış. Tabii ev dediğim de yani işte dört duvarı kapalı bir ev. Buradaki apartman daireleri gibi ya da sıradan bir daire gibi bir ev değil tabii. Şartlar çok zor ama sonuçta çocuğun babasının yanında. En güzel tarafı bu. Ben eşime söylemiştim, mağarada olsa senin yanına gelmek istiyorum demiştim. Şimdiki gençlere de tabii büyük mesaj olsun bunlar. Çok rahat hayatın içinde dahasını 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 derken neleri biz anneler neler yaşamışız. Bunlar da çocuklarımıza mesaj olsun lütfen. Bunu güzel dinlesinler. Mağarada olsa geleceğim demiştim çünkü eşime. Eşimin yanında olmak istiyordum. Her türlü o hayatı yalnız yaşamasın. Ben de yalnız yaşamayayım istiyordum. Gittim zaten birkaç gün içinde bir baktım şehir içi, tabii şehir içi ama bizim bu şu an benim yaşadığım ilçe bile onun yanında yani büyük şehir kalıyor. Silahlar patlıyor. Eşim bana dedi ki sakın hani bu seni şey yapmasın. Buranın yaşantı şekli böyle. Gaziantep'le buranın hiç alakası yok. Biraz sıcak temaslar çok oluyor burada dedi. Ben de aileden zaten çok cesur büyütülmüş bir çocuğum. Hayatın her türlüsünü tadarak büyüdüm. Çocukluğumuzda da öyle. Korkmadım tabii ki de. Allah'ıma şükürler olsun. Tam bir özel harekatçı da eşiyim. Yani boyumun böyle 1,5 metre olmasına bakmayın. Yüreğim çok büyük benim. Allah'ıma şükürler olsun. Korkmadım tabii ki. Çocuğumla bir silah sesi olduğu zaman hemen çocuğumla cam hizasından aşağıya çökerdik. Yine eşimin arkadaşları da şu an çok kıymetli arkadaşlarım onlar benim. Onlar benim kader arkadaşlarım. Hala görüşüyoruz. Üç arkadaş biz aynı evin üzerine yan yana birer oda işte. İhtiyaç görecek kadar küçük bir mutfak. Öyle. Hemen bir araya gelirdik. Eşler göreve giderdi. O şekilde bir hayatımız oldu açıkçası. Ama eşim hep söylerdi işte Nevruz olayları burada çok şiddetli geçiyor. İstersen seni Samsun'a götüreyim, memlekete götüreyim seni. Yok dedim, olmaz. Sen ne yaşıyorsan ben senin yanında olmak zorundayım. Sen burada yalnız bırakamam. Ondan sonra tabii beklediğimiz şeylerdi. Eşim dedi bayağı şeye geçecek, dikkatli olun, evde de olsa dikkatli olun. Biz de tabii dikkatli olduğumuzu zannediyoruz. İşte çocuğumuza bir cam kenarında mutfağımız var. Dışa açık bir ev. Mama ısıtırken bile her şeyi koridor denilen bir düzgün bir alana aldık. Cam kenarından sakınan bir yere aldık. Mamayı orada ısıtıyoruz.
Nevruz olaylarını anlatayım isterseniz ben size. O gece
Nevruz olaylarına gelmeden önce Şırnak'taki sosyal yaşamımız hakkında istersen biraz da bilgi ver. Nasıl bir sosyal yaşamınız vardı?
Sosyal yaşamımız hiç yok. Sosyal yaşam diye hiçbir şey yok. Ne evin bahçesine dahi çıkamıyoruz.
Bahçe zaten yok da.
Nevruz'a gelmeden küçük bir anımı anlatayım. Kızımı ilk aşısına götürüyorum. Zırhlı araçlarla 9-10 tane özel harekat korumasıyla, silahlar, uzun namlulu silahlarla. Zaten 100 metre kadar falan bir yerde herhalde yürüdüğümüz yer.
400 metre.
Bilmiyorum şimdi aklımda çok mesafe kalmadı ama yakın bir yerdi. O mesafeyi yürüyerek gittik ama geri yürüyerek geldiğimizde künyesini düşürmüşüm, altın künyesini. Eşime söyledim, tekrar gidip alamayız dedi. Yani buradan ne kadar ciddi olduğunu anlayabilirsiniz. Yani aşıya bile 9-10 korumayla gidiyorum. Sosyal hayat diye bir şey yok. Sıfır. Ama ben yine de eşimin yanında olmayı tercih ettim. Samsun'a gelmeyi reddettim ama yine de olmadı tabii, kader bizi yine <laughs> baba ocağına gönderdi maalesef. Kızımın ilk yaş günüydü. 11 Mart. 10 gün sonra sıcak çatışmalar oldu. O anlar biraz bende etki bıraktı. Çok çok sıcak yaşadık çünkü oraları. Arkadaşlarla biz, evimiz hemen askeriyenin karşısındaydı. Tabii çok sıcak çatışma derken, yani şu an Gazze'de, Filistin'de silahlar nasıl, bombalar nasılsa aynı da o şekilde tam da. Yani hani böyle bir silah atılıp da aradan günler geçmiyor. Takır takır atılıyor ve artık silahların hangi marka olduğunu ayırt etmeye başladık biz yani. Launcher'ları, bombaları, evimizin dibine atılan bombalar. Gece kızım uyuyor. Daha 21 Mart olmamıştı. Bir gece kızım uyuyor beşiğinde. Arkadaşın çocuğunu da yanına yatırdık. Başlı beşikte iki bebek. Camdan bir ses geldi. Tabii elektrikler de yok. Işıklar da kesiliyor o zamanlar. Ne olduğunu anlayamadık. Sabah bir baktım perde yanık. Yani ev mermi almış. Duvarda mermiyi buldum. O da korkutmadı beni. Yani aksine cesaretlendiriyor sizi yaşadığınız şeyler. Hani böyle eşimin neler yaşadığını daha iyi anladım. Eşime hep her zaman şey diyordum. Sen çok streslisin, çok sinirlisin, agresifsin diyordum.
Bir kez daha özür dilerim ondan. O zamanlar öyle düşündüğüm için. Öyle olunuyormuş gerçekten de. İyi ki benim hayat arkadaşım. 30 yılı geçtik, 35'e gidiyoruz. İyi ki benim hayat arkadaşım.
35 yıl. Bir yastıkta 35 yıl.
Onu çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni.
Yani ev meğersem mermi almış. Tabii şu an duygulanıyorum. O anlarda 22'li yaşlardasınız. Daha deli akıyor tabii kanımız. Hatta diyorum eşime, bize de silah verseler keşke. Biz de karşılık versek. Yani o artık o boyuta geliyorsunuz. Orada bir ev hanımı şeyinden çıkıyorsunuz zaten. O günü öyle atlattık. Ertesi gün yine sıcak. Eşim eve gelmiyor tabii. Eşim görevde. Eşimi görmüyorum bile. Sadece eşim eve telefon açtı. Dedi ki sizi topluyor emniyet, artık aileler tehlikede diyor. Sizi şehir dışına alıyoruz. Şehir dışı neresi hayatım diyorum o zaman, tabii Recep diyorum. Askeriyeye kaldırılıyoruz biz.
Peki o Nevruz gecesi ekstradan böyle yaşadığınız önemli bir olay var mıydı?
Oldu. Oldu.
Şu an o Nevruz olaylarını anlatıyor şu anda.
Nevruz olaylarını evet evden çıkmadan biz bir gece arkadaşlarla haberleri dinliyoruz.
O
Tabii o zamanlar sadece kanallarda özel kanal yoktu. Star vardı herhalde.
bir tane vardı. Evet.
Bazı kanallar da yasaklıydı. Çok fazla bilgi verilmiyor şimdi. Çünkü şehir içinde çok yoğun bir savaşıyor şehir. Acayip savaşıyor. Yani böyle hayatımda hiç tanık olmadığım şeyler ve daha da olmak istemeyeceğim. İnsanların bir günde sanki mülteci gibi evinden çıkarılıp başka bir yere aktarılman gerekiyor. Benim evim burası, ben evime sahip çıkayım diyemiyorsunuz yani. Yaşadığınız hayat bambaşka bir şey. Biz o gece arkadaşlarla çok sıcak çatışmanın olduğu gece eşlerden de haber alamıyoruz.
Biz yan dairedeyiz bu arada.
Ondan sonra sesimizi çektik.
Anlatmıştım daha önce.
Şehadet getirdik. Bunu hiç anlatmamıştım. Şehadet getirdik. Sesimizi çektik. Dedik ki eşyamız gidecek nasıl olsa bir gün ailelerimize hiç değilse veda olsun dedik ailelerimize.
Şimdi burada hemen bir araya girmek istiyorum. Pardon Hatun. Sesimizi çektik diyor. Şimdi elektrikler kesik. Elektrikler kesik olunca ses nasıl çekilebilir?
El fenerini, pillerini çıkardık.
3 pilli el fenerlerimiz vardı.
Evet.
3 tane büyük pil alan el fenerlerimiz vardı. Haliyle 3 arkadaşın hanımı bizim dairemizde, daire demeyelim, iki göz oda. Orada toplanıyorlardı. Daha önce ben bunu ifade etmiştim. Bunlar el fener, kaset çalarımız var, teyp var.
Evet.
Bunlar el fenerlerinin pillerini söküyorlar, teybe takıyorlar.
Onu akıl ettik. Dedik
Kasede o gece olan çatışmaların roket seslerini, işte havan mermilerinin seslerini çekiyorlar.
Evet.
Çok fazla taşındığımız için o kaseti kaybettim. Ah keşke aradım da bulabilseydim.
Ya o kaset inanın dursaydı o kadar çok şey anlatıyordu ki o kaset.
Hatta onları da şey yapardık.
Çok kısa çekmiş, hatta pilimiz bitmiş. O kaset o anda yaşadığımız şeyi o kadar güzel aktaracaktı ki konuşmamıza bile gerek kalmayacaktı inanın. O kadardı yani. Maalesef ona şimdiki teknoloji yoktu. Kaset yapıştı mı artık ne olduysa değerini kaybetti.
Hatun, şimdi Emniyet Müdürlüğü'ne getirildiniz Nevruz gününden bir gün sonra.
Evet, evet.
Biz sizi Emniyet Müdürlüğü'ne bıraktıktan sonraki şeyini anlat istersen.
Yine bir Evet, yine bir yere toplandık bütün bebekler. Sadece dediler bebeğinizin özel eşyasını alıyorsunuz. Bir paket bezini ve mamasını alabildim. Başka hiçbir şey yok. Hani belki de bir hırka almışımdır. O zaman 22 yaşındayım. Hani şimdi tabii düşünüyoruz torunları şunun da al bunu da ama o zamanlar o kadar. Bir de düşünmeye zaman yok zaten. Evden çıkarılıyorsunuz. Emniyete kaldırıldık. Yok, orada da olmadı. Aynı gündü zannedersem. Çünkü gittiğimiz o ilk yerde kalmadık. Askeriyeye kaldırıldık. O geceyi askeriyede geçirdik. O kadar da kalabalığız ki. Hem asker eşleri hem polis eşleri, tabii sivil, resmi bir sürü aile olduk orada. Yine orada da şartlar çok ağırdı. Çocuğumu uyutacağım. Gece ben kendim yere oturmuşum. Askeriyenin yemekhanesiymiş orası. Asker de tabii çatışmadı bu arada. İlk defa hayatımda asker ve polisin bu kadar tek yürek olduğunu, bize ne kadar orada onların bize sahiplenmesini, bir arada çatışmalarını orada çok güzel, devletimizin gücünü bir kez daha gördüm orada. Çok hoşuma gitti. Çocuğumun bez paketini, 24'lük prima paketini hiç unutmayacağım. O yatağı, çocuğum tam 1 yaşında. Prima paketinin altına yatak yaptım. Paltomu da üzerine yorgan yaptım. O geceyi biz askeriyede geçirdik. Ertesi gün haber geldi. Artık memleketlerinize gidiyorsunuz. Emniyet sizi gönderiyor. Artık burada güvende değilsiniz. Bir de ailelerimiz, eşlerimiz stres altındalar. Sizi de düşünmekten çalışamıyorlar. Çocuklarını düşünmekten çalışamıyorlar. Sizi gönderiyoruz. Hayır deme lüksünüz yok zaten. Burayı beğendim, buraya gitmeyeceğim, gelme gitme, öyle bir lüksünüz yok. Gönderiliyorsunuz sadece. Eşimi dahi görmedim.
Kar 1 metre. O karda helikopter kalkıyor. Yine aynı şey söylendi. Çok az bir küçük bir çanta. Hatta prima paketini bile bırakmışım orada. Yani helikoptere çok fazla yük olmayacak. Sık sık çünkü tahliye yapıyor, Diyarbakır'a götürülüyorsunuz diye. Oradan Diyarbakır'a giderken eşime hoşça kal diyemedim. Bunları hiç unutamıyorum açıkçası. Bunlarla yaşıyorum. Hiç hoşça kal diyemedim. Kendine dikkat et diyemedim. Neye dikkat edecek ki? Nasıl dikkat edecek ki? Yaşadığı şartları gördüm. Diyarbakır'a gönderildik. O gece Diyarbakır'da kaldık. Polis evine yerleştirildik. Sağ olsun devletimiz yine aynı itinayla. Hiç cebimizde harçlık var mı yok mu? Orasını bile bilmiyorum. Öyle bir şartlarda evden çıkarıldık, gönderildik ki. Ne yaşadığıma kendim bile tanık olamıyorum yani açıkçası. Diyarbakır'dan tekrar otobüse bindirildik. Otobüsle baba evine geri geldik. Şırnak anılarım. Yani daha çok aslında böyle bölüm bölümler var. Hani ben kısım kısım anlatmaya çalışıyorum size. Tekrar o tarafa yolculuk yaptığım zaman sanki Şırnak'a gidiyormuşum, o anlara gidiyormuşum gibi yolculuk yapıyorum. İnanın bizim ülkemiz doğusuyla batısıyla hepsi bizim. Ama keşke gençlerimiz, yeni gençlerimiz, yeni nesillerimiz gerçekten bu vatana ne kadar çok sahip çıkmamız gerektiğini, o kadar cennet vatanımız o kadar güzel ki her karışı sahip çıkalım. Sevgilerimle.
Ağzınıza sağlık.
Bilemiyorum yani daha dinlemek istediğiniz nereler var bilmiyorum ama çok yaşadığım şeyler var.
Şimdi
Hangisini anlatayım bilemiyorum ki. Ufak bir şey daha var. <laughs> Geldim baba evine, bir yıl baba evinde yaşadım. Kızım 2 yaşında oldu. Eşim Trabzon'a tayin istemiş. Yine benim çok o zamanlar biraz daha çocuğuz herhalde.
tayinim Trabzon'a çıktı. İstemiş değil, tayinim Trabzon'a çıktı Şırnak'tan.
Ha, evet, olabilir, olabilir. Bu sefer ikinci kızım dünyaya gelecek. Onu hiç unutmuyorum. Bakın Şırnak'a geçtim. Orayı da hiç unutmuyorum yani. Unutmadığım bir anı daha. Kızım dünyaya gelecek. Doktordayım, hastanedeyim. Eşime telefon açıyorum. Recep'ciğim işte bugün bebek dünyaya geliyor.
Şubeye açıyor telefonu bu arada.
Gelmen gerekiyor. Bana verdiği cevap bu. Gelemem, mümkün değil. Göreve gidiyorum.
Düşünebiliyor musunuz? Yani Trabzon Şırnak da değildi. Daha modern bir şehir, modern bir hayat, daha lüks sosyal hayat var en azından. Bir hayat var orada. Eşim Rize'de yine bir olay çıkmış. Göreve gidiyor. <laughs> Diyorum ki ya komiserimize söyle, bebek dünyaya geliyor. Ben burada yapayalnız ne yapacağım? Söyleyemem diyor bana. <laughs> Hayatımda bunu hiç unutmayacağım. Yani görev aşkı nasıl bir şey? Zaten bu ruh, bu duygu olmazsa özel harekat olmaz. Onlar bunu bu ruhla yaptıklarını daha çok iyi anlıyorum. Kanımıza kadar işledi. Eşimi de tebrik ediyorum. Çok güzel. Devletine her konuda hala bugün gerekse gene aynı şekilde kuşanır gider. Yani gurur duyuyorum onunla. Canım benim.
Eşime teşekkür ediyorum. Biz ne yaşadıysak maalesef eşimize de aynı şeyleri yaşatmak zorunda kaldık geçmişte. Görevimizin gereğiydi. Tabii ki hiç kimse, hiçbir insan kendi yaşadıkları eziyeti, çektiği eziyetleri eşine ve çocuklarına yansıtmaması gerekiyor. Ama burada bırakamıyorduk. Burada yalnız başına yapamıyorlardı. Oraya götürdük. Orası zaten daha önce ifade etmiştim. Tam bir Teksas gibiydi. Mecbur götürmek zorunda kaldık. Ama en fazla 8 ay orada kalabildiler. Biz polislerin, bakın sadece özel harekatçıların demiyorum. Biz polislerin eşleri evimizin hem erkeği hem kadını konumundadır.
Evet.
Özel harekatçılarınki çok daha farklı tabii. Biz sürekli operasyonlarda ve kırsalda olduğumuz için evin bütün genel ihtiyaçlarını yani faturasından tutun evin bütün eksiklerini eşlerimiz görmesi gerekiyordu. Ve yani hem çocuklarımıza bakacak, hem annelik yapacak, hem babalık yapacak, hem de evin bütün ihtiyaçlarını giderecek. Böyle bir konumdaydılar. Ben böyle bir eşe sahip olduğum için gurur duyuyorum. Ben biraz gerçekten titiz, çabuk agresifleşebilen bir kafa yapısına sahiptim o zamanlar. Olayın, görevlerin stresinden olabilir veya ne bileyim. O zamanlar çok agresiftim. Ama eşim en güzel şekilde beni idare ederdi. Allah başımızdan eksik etmesin. Hala öyle. Yani benim evimin sultanı.
Seni de öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben her ne kadar bir evin direğiysem o da benim başımın tacı. Mutlu Mesut 35 yıl oldu.
Çok şükür.
2 tane kız evlat yetiştirdik. Okuduk, üniversite okuttuk. İnşaat mühendisi oldu, istatistik mezunu diğeri. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ben 28 yıl 3 ay bilfiil görev yaptım.
Namusumla, şerefimle, alnımın akıyla bu görevi ifa ettim, bitirdim. Şimdi benim o Şırnak gazisi diyeceğim. Şırnak gazisi kızım şu an bir özel harekatçı ile evli. Kızım da bir özel harekatçı eşi olarak aynı eşimin yaşadıklarını yavaş yavaş yaşıyor. Çünkü damadım sürekli dış görevlere gidiyor.
Evet.
2 gün sonra da nasipse Afganistan'a yolcu. O da aynı annesinin yaşadıklarını, gerçi Şırnak'taki yaşadıklarında gibi değil ama diğer illerde görev yaptığımız diğer illerde yaşadıklarını şu an bizzat kızı yaşıyor.
Allah'ım hayırlı gidip gelsin inşallah.
Allah onlara da sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Damadıma ve tüm polislerimize Allah kuvvet versin.
Amin.
Yani eşimle böyle bir paylaşımlarımız oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet kıymetli dostlar. Aslan adamın aslan eşi olur. Şimdi ne diyelim nokta. O Şırnak'taki öyle afra tafra yapanlara sesleniyorum. Bu insanları bunu yaşatıp da merhamet beklediniz ve merhamet buldunuz. Çok şükredin, merhametliyiz.
Şimdi ben o yorum yapana da o zaman kısa bir sözüm var.
He.
İşkence yaptığımızdan falan filan bahsediyor.
Seni tanıyordur. Öyle diyor. Zulmettiniz diyor.
Keşke biz orada size işkence yapsaydık, o zaman siz böyle konuşmazdınız.
He.
Biz size çok merhametli davrandık. Sadece bize ateş edenlere biz ateş ettik. Ama siz bence bu devletin vatandaşı değilsiniz. Siz Amerikan uşağı, Ermeni tohumusunuz. O yüzden böyle konuşuyorsunuz. Biz Şırnaklılara şefkatle yaklaştık. Hiçbir zaman zulmetmedik, işkence yapmadık. Bu da böyle biline.
Nokta. Allah'a emanet olun.